Değerli takipçiler, iki Eylül Haber ve iki Eylül Gazetesi'nin üç soru üç cevap söyleşi programının bu haftaki konuğu Eskişehir Valisi Sayın Hüseyin Aksoy oldu. Sayın Valimizle Eskişehir'de yapılan çalışmalar üzerine bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Herkese iyi seyirler. Sayın Valim, öncelikle bizi kırmayıp söyleşimizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Ben de hoş geldiniz diyorum. Ee, buraya geldiğiniz için ben de teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. Valim, Eskişehir'i nasıl buldunuz, nasıl tarif edersiniz?
Evet, Eskişehir Türkiye'nin önemli şehirlerinden birisi. Nüfus itibariyle baktığımızda yirmi beşinci sırada, ancak belirli özellikleriyle daha üst sıralarda yer alan bir şehir. Ee, diğer illerle kıyasladığımızda Eskişehir'in farklı bir özelliği de var. Nüfusunun yüzde seksen sekiz nokta beşi il merkezinde yaşayan bir şehir. İki merkez ilçede, dış ilçelerimizdeki toplam on iki ilçede de yaklaşık yüzde on birlik bir nüfus yaşıyor. En büyük ilçemiz Sivrihisar. Ağırlıklı olarak il merkezinde yoğunlaşan bir kent Eskişehir. Bu yönüyle Türkiye'nin diğer illerine göre farklılık arz eden konumda. Eskişehir üç tane üniversitesiyle Türkiye'nin önemli şehirlerinden bir. yetmiş bine yaklaşan öğrenci sayısı var. Özellikle Türkiye'nin farklı bölgelerinden öğrencilerin özellikle tercih ettiği bir şehir, öğrencilerin ilgi duyduğu bir şehir. Bu yönüyle de diğer illere göre biraz daha farklılığı öne çıkan bir şehir. Tarımsal potansiyeli olan ve üretim noktasında belirli çalışmalar gerçekleştiren bir şehir. Cumhuriyetimizin ilk yıllarında kurulan şeker fabrikalarından biri Eskişehir. Hayvancılık konusunda büyükbaş ve küçükbaşta belirli bir sayıya ulaşmış durumda. Eskişehir'in tarımsal potansiyeli de oldukça yüksek. Sanayisine baktığımızda Türkiye'nin en büyük organize sanayi bölgelerinden birisine sahip. otuz dört milyon metrekarelik bir alana sahip ve Türkiye'de belirli sektörlerde kümelenme merkezi diyebileceğimiz konuma sahip. E, belirli alanlarda Türkiye'nin en iyisi diyebileceğimiz e, faaliyetleri yürüten bir kent. Özellikle havacılık sektöründe Türkiye'deki en öncü kentlerden birisi. E, devlete ait olan T E İ, uçak ve helikopter motoru yapma konusunda çok ciddi birikime sahip ve çalışmaları ortaya koyuyor. Özel sektöre ait havacılıkla ilgili çok ciddi yatırımlar söz konusu. Dünyada bugün uçan birçok uçakta Eskişehir'de üretilen parçalar mevcut. Bu da Eskişehir'in gururu ve altyapısı itibariyle ifade edebileceğimiz hususları. Yine e, lokomotif üretiminde, demiryolları sektöründe Türkiye'nin öncü kentlerinden birisi.
E, mobilya sektöründe bir kümelenme noktası oluşmuş ama arzu edilen hızda kendisini geliştirememiş ama yine de önemli bir potansiyele sahip olan bir kent. Madencilik sektöründe ve e, seramik sanayinde de yine önemli bir potansiyeli olan kümelenme çalışmaları ortaya konan bir kent. E, yine madencilik alanında e, başta bor olmak üzere kıymetli elementler diyebileceğimiz e, maden türleri olmak üzere birçok alanda yine üretim yapılan önemli kentlerden birisi. E, Türkiye ekonomisine katkılar sunan bir kent. E, Ticaret Bakanlığı'nın üretim yeri bazlı yaptığı açıklamalar çerçevesinde Eskişehir'in ihracatı dört buçuk milyar dolar civarında. Bu da oldukça önemli bir rakam ve e, ülkemiz adına, Eskişehir adına da yürütülen önemli çalışmalar içerisinde yer alıyor. Eskişehir kültür ve turizm bakımından da oldukça önemli bir altyapıya sahip. E, Frigya döneminden, eski çağlardan, Selçuklu'dan Osmanlı'ya, Cumhuriyetimizin ilk yıllarından bugünlere kadar e, yürütülen birçok alanda e, Eskişehir kendisini öne çıkaran boyutlarda yer alan bir il. E, bu anlamda hem turizm bakımından hem de tarihi doğal değerler bakımından önemli potansiyellere sahip. Turizmden e, belirli bir pay alıyor ama bunu daha ileriye taşıyabilir miyiz diye özellikle bir turizm çalıştayı yaptık. Sektörün bütün paydaşlarıyla beraber bir çalışma gerçekleştirdik ve önümüzdeki süreçte sektör paydaşlarının ortaya koyduğu fikirler bizim yol haritamız olacak ve onlarla ilgili çalışmalarımızı daha iyi bir noktaya doğru taşımaya devam edeceğiz. Eskişehir'in birçok özelliği var. Böyle anlatmaya devam edersek epeyce zaman alabilir.
Sayın Valim, kadın sağlığını önemsediğinizi biliyoruz. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Evet, kadınlarımız toplumun temel direği. Kadın eğer mutlu değilse aile mutlu değil, toplum mutlu değil. Kadın hastaysa bütün aile hasta. Bu bakımdan kadınlarımızın daha bilgili, daha bilinçli olması bakımından bir kadın sağlığı eğitimi projesi ortaya koyduk. Valiliğimiz himayesinde İl Sağlık Müdürlüğümüz tarafından bu proje yürütülüyor. Eşim Hülya Hanım da proje koordinatörü olarak görev yapıyor. İlçelerdeki tanıtım programlarına ve bazı faaliyetlere katılarak kadınlarımızın daha fazla ilgi göstermesi konusunda o da gayret gösteriyor. on beş altmış dokuz yaş grubundaki kadınlarımız bizim hedef kitlemiz. Onlara özellikle meme kanseri konusunda kendi kendini muayene edebilme bakımından belirli bir eğitim veriliyor. Yine bazı kanser türleriyle ilgili de en çok karşılaşılan kanser türleriyle ilişkili bilgilendirmeler yapılıyor. Ama süreç içerisinde biz bu eğitimleri verirken kadınımızı ilgilendiren birçok konuyu da bir araya kadınlarımızı getirmişken anlatma ihtiyacı hissettik ve eğitim programında anlatacağımız konuları biraz daha çeşitlendirdik. E, şiddet nedir? Kadın bir şiddete maruz kaldığında nereye nasıl başvuracağını da biz bu eğitim çalışmalarında kadınlarımıza anlatıyoruz.
Bağımlılık konusunu kadınlarımıza anlatıyoruz. E, sağlık, obezite konusunu anlatıyoruz. Organ bağışı konusu oldukça önemli. Toplumsal duyarlılığı artırmak bakımından organ bağışı konusunda toplumu bilinçlendirmemiz gerekiyor. E, şu andaki mevzuatımıza göre bir kişi ben organlarımı bağışlıyorum diye taahhütte bulunup bir evrak imzalasa bile olay gerçekleştiğinde mutlaka ailesinden yetkili olan kişilerin izin vermesi gerekiyor. Bu mevzuatımızda yer alıyor. Bu bakımdan böyle bir olay vuku bulduğunda belki bizim bu organ bağışının önemini anlatmış olduğumuz kadınlarımız bu anlatım akıllarına gelerek organ bağışı konusunda daha farklı bir davranış içerisinde olabilir. Bugün organ bulamadığı için hayatını kaybeden ve yaşam kalitesi oldukça alt seviyede olan insanlarımız var. Bu konuda toplumsal bir duyarlılık yürütme bakımından organ bağışımız da dahil olmak üzere farklı konularda kadınlarımızı bilinçlendiriyoruz. Hedef iki yıl içerisinde bütün bu kadınlarımıza ulaşmak. Şu anda yüzde yirmi sekizlik bir seviyeye ulaştık. Yaklaşık yetmiş beş bin civarında kadınımıza bu eğitimi verdik. Temel amacımız bu iki yıl içerisinde bütün kadınlarımıza ulaşmak ve onları daha bilinçli ve duyarlı bir hale getirmek, yaşam kalitelerini yükseltmek. Çünkü erken teşhis kanserde çok önemli. Biz eğer bu eğitim çalışması sonrası bir kadınımızı bile erken teşhis edebilirsek bu bizim için çok önemli ve kıymetli. Verdiğimiz emeklerin karşılığını aldık diyebileceğimiz bir nokta. Bu bakımdan büyük bir hassasiyetle bu çalışmalarımızı sürdürüyoruz. İlçelerde kaymakam arkadaşlarımız ve onların eşleri de projenin hamisi. İl Sağlık Müdürlüğümüzün ekipleri yürütüyor. Ben bütün ekipte görev alan arkadaşlarımıza da teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Sayın Valim, dilenciliği önleme çalışmalarında gelinen noktadan bahseder misiniz?
Evet, biz özellikle ilk aşamada e, sokakta çalışan ve dilendirilen çocuklarla ilgili bir valilik emri yayınladık. E, çocukların sokakta çalıştırılması ve dilendirilmesi onların suça bulaşmalarına zemin hazırlayabilir, çocukların geleceği açısından bir tehdit oluşturabilir düşüncesinden hareketle valilik olarak böyle bir karar aldık ve uygulamaya geçtik. E, temel amacımız çocukların sokakta çalışmasın, dilenmesin, onlar okuluna gitsin, eğitim hayatları aksamasın. Biz valilik emrinde eğer sokakta çocuğu çalışırken veya dilenirken gördüğümüzde bir tespit yapıyoruz ve ailesine teslim ediyoruz. Diyoruz ki sizin çocuğunuz sokakta çalışıyor. Bunu bir kez daha yakalarsak size idari para cezası uygulayacağız. Sizin hakkınızda Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunacağız diyoruz. Ve bu kapsamda faaliyetlerimize başladık. Eğer çocuğu ikinci kez sokakta buluyorsak aileye idari para cezası uyguluyoruz ve Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunuyoruz. Ama sokakta çalışmak yasakla konuyu bitirmiyoruz. Eğer sokakta çalışan çocuk varsa biz bunları alıyoruz, bunların sosyal incelemelerini yapıyoruz.
Eğer okul çağında ve okula gitmiyorsa okula kazandırmak için İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzü talimatlandırıyoruz ve İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz çocuk hangi mahallede ise o hangi eğitim seviyesinde ise o okula alınması ile ilgili yoğun bir gayret içerisinde. İl Sağlık Müdürlüğümüz bunların sağlık taramalarını yapıyor. Aşılarını olmuş mu olmamış mı, sağlık sorunları var mı yok mu bu yönüyle inceliyoruz. Aile Sosyal Hizmetleri İl Müdürlüğümüz sosyal incelemelerini yapıyor. Çocuk sokakta çalışmadığı takdirde aile geçinmede acaba zorlanabilir mi, maddi ihtiyaçları var mı? Eğer gerçekten böyle bir durum söz konusuysa biz onlara maddi destek sağlıyoruz. Gençlik Spor İl Müdürlüğümüz çocuklarımıza yönelik çeşitli gençlik merkezlerinde sportif aktivitelere bunları dahil ederek sokaktan uzaklaştırma konusunda yoğun bir gayret içerisinde çalışıyor. Amacımız sokaklardan çocukları almak, olması gereken yerlere çocuklarımızı taşıyabilmek. Bu anlamda okullarımıza almak, sağlık taramalarını yaptırmak. Çalışan, dilendirilen çocuklarla ilgili kısmımız bu. Diğer bir konuda dilencilik mevzuatımıza göre suç. Fakat bu suçla ilgili çok fazla bir işlem yapılmıyor. Yardım verme, yardım yapma duygusunu istismar eden insanlarımız da başta cami önleri olmak üzere şehrin farklı noktalarında dilenebiliyor. Biz mevzuatımızla düzenlenmiş olan bu yasak kararının uygulanması konusunda valilik olarak ciddi bir kararlılık ortaya koyduk ve dedik ki kimse dilenmesin. Dilenecek olan benim ihtiyacım var diyorsa bizim sosyal yardımlaşma dayanışma vakıflarımız var. Biz onların durumlarını inceler ve onlara her türlü yardımı yaparız. Özellikle dilenen insanların da sosyal incelemelerini yapıyoruz. İlk defa yakaladığımızda onlara da bir işlem yapmıyoruz. Diyoruz ki sizi bir daha dilenirken görmeyelim. İnceleme sonucu gerçekten ihtiyacı varsa biz onlara yardım yapıyoruz. Ama bir kez daha sizi sokakta görürsek hem idari para cezası uygulayacağız hem de dilenerek elde ettikleri paralara da el koyacağız. Bu anlamda da kararlı bir şekilde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Gerek emniyet, gerek jandarma, gerek belediyelerimizin zabıtaları e, konuyla ilgili duyarlılık gösterdiler ve dilencilikle ilgili de e, çalışmaları ortaya koyuyoruz. Tabii burada Eskişehir halkından da bir istirhamım, bir talebim var. Bu tür dilenen insanlara yardım yapılmaması. Sokakta çalışan çocuklar için de geçerli, büyükler için de geçerli. Çünkü bunu bir meslek haline getirip e, bunu farklı noktalara taşıyan insanlarımız var. Burada da dilencilik yapan bazı kişilerle ilgili yaptığımız tespitlerde başka illerden buraya gelip dilenenler olduğunu da gördük. Yani bu bir sektör gibi, nerede denetim zayıfsa oraya gidip oradan para alma, toplama noktasında bir gayret var.
Vatandaşlarımız hani ben yardım yapmak istiyorum, dolayısıyla bilmiyorum, işte bunu sokakta gördüm, ona yardım yapayım duygusunu taşıyanlar olabilir. Bizim onlardan da talebimiz şu: eğer çevrenizde, ailenizde, bölgenizde fakir olarak kimseyi bilmiyorsanız ama bir yardım yapma isteğiniz varsa bizim sosyal yardımlaşma dayanışma vakıflarımıza gelsin, yardım yapsınlar. Biz o yardımları gerçek ihtiyacı olan vatandaşlarımıza ulaştırıyoruz. Onlar adına biz yapmış oluruz. Yardım yapma duygusunda bulunan bütün insanlarımızı, vatandaşlarımızı eğer çevresinde, kendi noktalarında bir yardım yapacakları kişiyi bulamamışlarsa sosyal yardımlaşma dayanışma vakıflarımıza yardım yapmalarını onlardan bekliyoruz. Onlara da bunu iletmek istiyorum.
Teşekkür ediyoruz. Değerli takipçiler, iki Eylül Haber ve iki Eylül Gazetesi'nin üç soru üç cevap söyleşi programının bu haftaki konuğu Eskişehir Valisi Sayın Hüseyin Aksoy oldu. Kendisine verdiği değerli bilgiler için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programda görüşene dek hoşça kalın.